Sayın Erdoğan'ın konuşmalarından bazı örnekler vereceğiz. Ama burada mesele Filistin ve yarın akşam Filistin mitingi var Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Diyor ki Özgür Özel, birileri Netanyahu'nun dostu Trump'ın randevu kuyruğunda bekleye dursun. Biz cesaretle Filistin'in yanındayız. Yarın akşam saat 20.30'da ellerimizde Türk bayrakları ve Filistin bayraklarıyla Eyüp Sultan Meydanı'nda buluşuyoruz. Hangi siyasi görüşten olursa olsun Filistin'le dayanışan herkes davetlimizdir dedi. Bu şeyi konuşalım. Erdoğan'ın bir Trump'a teşekkürünü dinleyelim birlikte isterseniz. Arkadaşlar hazırsa verelim, birlikte izleyelim Cemal Bey'le.
Ne düşünüyorsunuz TRÇ ile ilgili? TRÇ ittifakı ile ilgili neler söyleyeceksiniz?
Doğrusu ben de onu tam
Türkiye, Rusya, Çin ittifakı.
Hayırlısı olsun.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın Aliyev ile Ermenistan Başbakanı Sayın Paşinyan başta olmak üzere sürece katkıda bulunan Amerikan Başkanı Sayın Trump'ı burada bir kez daha tebrik ediyorum. Bu vesileyle ülkemizle Ermenistan arasındaki normalleşme sürecinin kendi rayında ilerlediğini de ifade etmek isterim.
Şimdi burada Trump'a Ermenistan, Azerbaycan barışı için teşekkür ediyor.
Azerbaycan için. Evet.
Aynı Trump Birleşmiş Milletler konuşmasında ben Netanyahu'dan yanayım diyor.
Evet.
Hamas teröristtir diyor. Gazze'yi alacağız diyor. Oradaki savaşa kimse karşı çıkamaz, karşı duramaz diyor. Yani şimdi teşekkür ediyor ama Gazze'yi şu an insanların katledildiği Gazze'yi, Müslümanların öldürüldüğü Gazze'nin sorumlusu olan Trump'a bir hatırlatmada bulunmuyor. Şimdi biz yarın akşam Filistin bayraklarıyla Eyüp Sultan Filistin Konsolosluğu önünde bir miting yapacağız Sayın Genel Başkanımızın öncülüğünde. Aynı AKP'liler diyor ki Gazze aklına yeni mi geldi diyor. Siz Gazze'yi bilir miydiniz diyor. Ya Gazze'yi kendine siyasi malzeme yapmışlar. Gazze'yi bunlardan başka hiç kimse konuşmayacak. Gazze'de ölenleri kimse konuşmayacak. Sadece bunlar konuşacak. Ama Trump'ın karşısına geldiğinde de Gazze ile ilgili tek laf etmeyeceksiniz ya. Bu nasıl bir şey? Ermenistan, Azerbaycan savaşını durdurdu. E o zaman Gazze savaşını da durdursa ya. İsrail'e de dur dese ya.
Şimdi orada bir araya gireyim.
Orada ölen Müslümanlara da dur dese ya.
Aslında yaptı bir konuşma. O konuşmadan da bazı satır başları bakalım sizi tatmin edecek mi? Onu bir izleyelim. Yeterli geliyor mu size? Yoksa baş başa görüşmede bu konu gündeme gelecek mi bilmiyorum. Ama şunları söyledi Sayın Erdoğan Gazze ile ilgili, bir bakalım.
Gazze'de yaşanan barbarlığa karşı sesini yükseltmeyen, tavır almayan herkes bu vahşetin sorumluluğuna ortaktır. Buradan bütün devlet ve hükümet başkanlarına samimiyetle sesleniyorum. Gün bugündür. Gün insanlık adına Filistinli mazlumların yanında dimdik durma günüdür.
Tamam. Bunu söylediniz.
Hı.
Gün Filistinlilerin yanında durma günüyse niye Trump dur Filistinlerin yanında demiyorsun?
Direkt Trump'a hitap etmesi gerekiyor diyorsun.
Duracak olan Trump. Çünkü Birleşmiş Milletler'de Filistin'de açlık, sefalet var. En üst düzeyde yardım edilmeli kararını Amerika veto etmedi mi İpek Hanım? 14'e 1 oyla Amerika veto etmedi mi? Yani Amerika şu an orada savaş bitsin istemiyor. İsrail'i destekliyor. Hatta diyor ki orada Gazze'deki bütün insanların göçmesini temin etmeye çalışıyor. Filistin'i bile işgal etmeyi gözden geçiriyor ve bunu bile Trump destekliyorken gün birlik olma günü diye kime söylüyoruz ya? Avrupa ülkelerine teşekkür edeceksin ya. Avrupa ülkeleri İspanya, Fransa, birçok ülke zaten Filistin'i tanıdı zaten.
İtalya'da inanılmaz bir eylem var mesela şu anda.
Tanıdı. Artı bakın yani şimdi Azerbaycan, Ermenistan savaşı durdurdu diye teşekkür ederim. Bugün bir gerçekleşen olay var. İspanya başta olmak üzere 4-5 tane Avrupa ülkesi dedi ki eğer Eurovision'a dedi İsrail katılırsa biz katılmayacağız, protesto ediyoruz.
Biz katılmıyoruz.
Azerbaycan kardeş dedik değil mi? Dost dedik, can dedik değil mi Azerbaycan? İki devlet bir millet değil mi? Ama Azerbaycan öyle bir açıklama yapmadı, ben katılacağım dedi. İsrail'in katılsa da ben katılacağım, beni ilgilendirmez dedi. Dolayısıyla Sayın Erdoğan kime teşekkür ediyor, kime çağrıda bulunuyor? Yani kime teşekkür ediyor, kime çağrıda bulunuyor? Sorumlu belli. Sorumlu Netanyahu ile Trump. Gazze'deki savaşın iki sorumlusu var. Biri Trump, birisi Netanyahu. Dolayısıyla siz burada birlik, beraberlikten bahsederken Trump'ı uyarmalısınız. Bir dönem yapıyor diye ey Trump, ey Macron diye sesini yükseltiyor diye. Yükselt, one minute diyordun de hazır fırsatı bulmuş gelmişken oraya Birleşmiş Milletler'de dünyanın gündemine girecek bir konuşma yap. Veya Trump'a dediğin gibi 25'inde Trump'la oturacaksın. Trump'la oturduğunda net bir şekilde Trump'a de ki bu işin sorumlusu sensin. Gazze yanıyorsa, Gazze'de canlar ölüyorsa sorumlusu sensin. Niye Cumhuriyet Halk Partisi'ne saldırıyorsunuz ya? Cumhuriyet Halk Partisi yarın akşam Filistin'le ilgili gelin bu bir parti meselesi değildir. Hep birlikte olalım diyor. Hep beraber tepki gösterelim diyor. CHP yani ey CHP sana mı düştü Filistin? Kime düştü ya Filistin? Filistin sizin babanızın malı mı?
Filistin sadece sizin konuşacağınız, hamaset yapacağınız bir yer mi? Siz konuştukça insanlar ölmeye devam ediyor. Yani Türkiye ne yaptı? Ne yaptı Türkiye bu zamana kadar? Veya Arap ülkeleri ne yaptı? Ne yaptı Arap ülkeleri Filistin için ya? İsrail'e hangi tepkiyi gösterdiler? Yani adam gitti Katar'da İsrail'le yapılacak müzakereyi konuşanları öldürmedi mi İsrail ya? Katar'da, Doha'da gitti değil mi? Ne yaptılar? Tepkileri ne? Şimdi siz hiçbir tepki göstermiyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı ve Cumhuriyet Halk Partileri de yarın o Filistinli kardeşleri için dua etmek için, ses olmak için, haykırmak için, o canların, o bebeklerin ölümüne isyan etmek için Eyüp Sultan'da Filistin Konsolosluğu önünde miting yapalım diyor. Bunu bile Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok görüyorsunuz. Dedim ya, Amerika'da Sayın Cumhurbaşkanı, Amerika'da gazetecilere söylediği görüşeceğiz o CHP ile. Hatta öyle bir ilginç cümle kullandı ki Sayın Genel Başkan Özgür Özel onu güzel izah etti. Sağır duymaz uydurur.
Uydurur dedi.
Sağır, ya bir insan duymayan insanlarla bu şekilde dalga geçer mi ya? Ama dalga geçiyor adama, baksana ya, sağır duymaz uydurur. Engelli bir insanı, engelli bir şey.
Junior Trump'la görüşmesiyle ilgili söylüyor bunu.
Tabii onunla ilgili Junior Trump'la görüşmedim. Görüşmede Boeing'i konuşmadım. Konuşmadıysan o zaman Trump 25 Eylül'deki görüşmeyi nasıl duyurdu İpek Hanım?